Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız ve adı Misafirlikteki Bebeler diye geçiyor. O zaman başlasın. Kalk oğlum, hadi misafirliğe gidiyoruz.
Tamam baba, zaten ödev yapıyordum. Gidelim.
Aa, ona bak, misafir gelecek. Sessiz olacaksın, tamam mı?
Tamam baba.
Aha, kapı çalıyor, ben bir gidip bakayım. Oo, gidiyorum ben. Tamam oğlum.
Tamam baba.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Çocuğumu da getirdim. Sizin çocuğunuz var burada. Çocuk mu?
İşte babalara işkence vakti. <laughs>
Hadi buyurun. Oha. Biraz da oğlum dağıttı buraları.
Merhaba. Merhaba. Diğer odayı gördüm. Geçelim mi? Olur, geçeriz biraz da. Babalarımız nerede? Bak burada. Görmüyor musun? Boyum çok küçük de. O yüzden görmemişim. Neyse gel yan odaya geçelim. Oda bilgisayar var. Baba telefonunu getirdin mi? Yine getirmemiş. Hep getirmiyor zaten. Doğru, babalar telefon getirmez. <laughs> Hadi gel geçelim. Tamam. Hadi gel bilgisayar oynayalım. Tamam. Ah. Ay. Hapşurdum. Neyse gel. Sıkıcı. Bence de. Aa, babaları korkutalım. Olur gel. Baba. Hadi bekle. Ronaldo gelmiş. Ronaldo. Ronaldo seni seviyoruz. Seni seviyoruz. Seni seviyoruz. Seni seviyoruz. Ronaldo.
Efendim.
Arkandakiler bizim çakmamız.
Evet.
Sen bizim tepemizi nereden gördün?
Sizin fotoğrafınızı Google'da gördüm, beğendim. Ben de böyle bir şey yaptım.
Aa, git. Git. Neyse. Ronaldo. Seni uçuracağız. İyi izle. 3, 2, 1. Sü. Nasıldı? Aa, kafam. Allah Allah. Kendine bak ilk önce. Ronaldo git. İstemiyor seni. Kırıl. Al.
Neyse gel babamızı koktu.
Tamam. E işte öyle olmuş. Böyle olmuş. Aa, bize pasta mı getirdiniz? Evet. Alın.
Alın baba. Al buraya. Aa, kafam. Melon baba. İyi misiniz? Aa, neyse gel. Tamam. Aa, masayı kırdık. <laughs> Benim biraz bazı yerlerim kanıyor. Benim de. Ronaldo gitti, Ronaldo, Ronaldo. Aa, yaşıyormuş. Bacak kırılmış. Şimdi ah. Ah, çok yorucu bir işti. Evet, çok yorucuydu. Ah, çok mutluyum. Ben de. Ama yoruldum. Gel bizim eve gitmeyelim. Ne yapalım? Oturalım. <laughs>
Bir saat sonra.
Futbol. Futbol. İlk önce ben. John. Vuy. Vurdum. Hadi kaleye geç. Vurdum. Ay vuyamıyorum. Kendi kaleme gol attım. Yeni top getireyim bana. Yeni top getireyim bize. Bakın şiirime bakın. Bana yeni top getirin. Bakın. <laughs> Şiirim oldu. Sıra bende. Ronaldo. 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 Ronaldo gol. Gol. Sür. Bak sür. Tamam, ben kaleye geçeceğim. Ben kaleye geçiyorum. Hadi sıra sende. Tamam. Messi. Ben de Messi olacağım. Az kalsın kaleme giriyordu. Hadi. Hadi. Gol. Gol. Gol.
Biraz basketbol oynayalım mı? Oynayalım kanka. Kafan iyi mi? İyi değil. İyi değil. Hadi diğer sahaya geçtik. Şimdi ben de top atıyorum. Atıyorum. Attım. O kalen yıkıldı. Ben atıyorum sıra. Pumpkin. Pumpkin geliyor. Pumpkin. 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 Top gitti. Ben bunu beğenmedim. Futbol daha iyiydi. Bence de. Bence de futbol daha iyi. Evet, hadi gel futbola. Aa, kale.
Merhaba Elif. Kulun zaman çok güzel. Çok akıllısın Elif.
Yeah, tenis. Nasıl bir şey artık. 3, 2, 1. Bu piş. Bu piş. Sana atacağım. Sen de bana atacaksın. Tamam, anladım. 3, 2, 1. Ya topun üstünden çekil. Okey. Sen bana at hadi. Win. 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 Çekil. Win. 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 Atamıyor. Aa, kafam gitti. Win. Gol. Geri geldi. Top kan oldu. Meloniymiş. Yemeyeyim. Bacağım kopmamış. Ah, tuttum. Kaleciyim ben. Ah. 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 Bacağım kemikleri gözüküyor. O kadar.
Oo, ne gördüğüme bak. Of. Of, ben babamı özledim. Ben de. Pumpkin, ne bulduğuma baksana. Mücevher buldum bak. Bak Pumpkin. Şimdi bundan bir tane parça kopardı. Ah, koparamıyorum. Aha, kopardım. Bu benim. Bu senin. Tamam mı? Hadi. Ne yapalım bununla? Adam öldürür mü? Öldürür. Çok güzel. İyi, ben mafya olmak istiyorum zaten. Şaka şaka. Mafya olmak istemiyorum ya. Ben de istemiyorum. Neyse. Ama bize sataşanları vururuz.
Hayırdır kardeş, siz beni mi çağırdınız? Ben Selena'nın eski karısıyım.
Ben de çok inandım. Melon. Ne oldu? Hop, kavga mı? Hemen geliriz. Sen ne yapıyorsun? He? Sana çelmeyi takarım. Oh. Ah, yardım edin.
Allah, gel buraya. Utanmaz.
Ah, Pumpkin. Ah, al. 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 Pumpkin. Sıra sende. Hop. Pu. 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 Kafam iyi değilim. Ah. Ah. Sen iyi misin? Ben iyiyim. Ah. Ay, yorucu bir işti. Neyse. Gel bir futbol maçını izlemeye gidelim. Tamam, gel gidelim.